He, şuradan gireyim Roblox'ta. Şuradan bir de Brawl Stars'ta taştalıyım. Dırın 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 dırın.
Alo kızım.
Ay annem ya, tam bilgisayar oynuyordum efendim annem.
Ay, bir tane ben de New York sokaklarında gezerken seni merak etmiştim. Ne yapıyorsun?
Anneciğim şu an dişlerimi fırçalıyorum da. Yani sen yurt dışına mı gittin? New York diyorsun ya.
Evet canım, yurt dışına gittim iş için.
Tamam anne ya, Allah'ım ya Rabbim. Hoşça kal, Mimi ağlıyor.
Kendine dikkat et. Bay bay. Kardeşine de iyi bak.
Bay bay.
Sana emanet.
Tamam hoşça kal, çıkın. Ay bu kadar küçük arkadaşıma nasıl bırakayım? Aa diğer arkadaşım geldi. Hoş geldin Mia. Ay Mia abla hoş geldin. Zaten sen benim ablamsın. Neden ablan olayım dedin ki? Neyse anneciğim, annem şeye gitmiş, yurt dışına gitmiş. Ay bu kadar küçük kardeşime ben nasıl bakayım ya? Allah'ım bir de bana bırakıyor annem de ya. Ben 4 yaşında çocuğum. Yani 4 yaşına yeni giydim bugün karne günü olduğu için. 4 yaşına yeni giymiş çocuğum. Bir de bak diyor ya. Allah'ım yarabbim. Neyse ben bilgisayar oyununa devam ediyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Anne, hadi arkamdan çekil. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox oynayacağız. Roblox oynamadan önce sizlere oyuncağımı göstereyim şuradan. Gösteriyorum şu anda. Görüyorsunuz kraliçemi gösteriyorum. Şimdi benim uykum geldi arkadaşlar. Bye. Çıkın. Ay şuradan hemen şuradan. Mimi banyo mu istiyorsun ya? Küçüksün sen ya. Neyse. Küçüksün. Bıcı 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 bıcı. Mimi dalinle yıkanıyor. Ne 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 ne. Heh, oldu. Bitti. Oldu bitti. Ay bir bahçeye bir çıkayım. Park var bahçede. Bahçede park var. Aa burada tek kaydırak ve... Tamam ders yapıyormuş konuşma. Ya tamam ben parka gidiyorum ya. Allah'ım ya Rabbim. Ablam beni kendi evimden kovuyor. Allah Allah. Ben de gideyim o zaman. Şurada bir deniz var. Ay bak parka gideyim ben. Bizim evimizin... Aa, dın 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 dın. Alo anne.
Alo kızım. Ne yapıyorsun? Kardeşinden ilgileniyorsun değil mi?
Evet.
Evdesin değil mi bak? Sana emanet ettim onu.
Evet evdeyim. Çıkırt. Allah Allah. Tam bir parkta oynuyorum. Ablam beni parktan kovdu diye şimdi adayı çizeceğim ha. Allah Allah. Neyse ben burada çok dönmeyeyim. Uuu, çimenler.
Aa bu neymiş? Annemin kredi kartından arayabilirim bunları. Ama bir incelemem gerek. İçi nasıl? Bu güzelmiş. Pikniğe bakayım. Bu pek güzel değil ama bu daha ucuz. Bu 3000 lira. Annemin kredi kartında bu kadar para var mıdır ki? Burada da kardeşim için şeyler var ama ben kardeşime hiçbir şey almam. Hiçbir şey almam ben kardeşime, kendim alayım. Allah Allah, 4 yaşında kızım bana emanet ediyor ya. Allah Allah, ablama emanet etsin neden annem ne diyor yani. Burada evler bile var yani. Emlakçı amca beni eve götür. Neyse ben eve gideyim ya. Sana mı kaldım? Ay, ablamın sesi duyuluyor evden. Benim parkta olduğum bilmez o. Bilmiyorsa ben ne yapayım? Evdeymiş gibi davranayım. Evde gibi davranayım ben. En iyisi ben evde gibi davranayım. Hemen şuradan park.
Alo. Efendim? Nasıl yok? Nereye gitmiş ya? Aa, dışarı mı çıktı?
Yok ben dışarı çıkmadım anne. Çıkın.
Ver bakayım telefonu.
Abla. Abla verme verme verme. Abla verme telefonu. Abla verme. Abla verirsen seni şikayet edeyim anneme. O beni götürdü deyim. Ne kızım ya. Senin aklın bayağı bir deliymiş anne ya. Ay abla ya. Ben de deliriyorum böyle ya. Tövbe yarabbim. Neyse sen kardeşime bak. Hayır sakın arama, sakın sakın. Zaten kardeşimle ilgileniyorum bari sana evet açaydı. Hayır ya Allah'ım ya yapayım. Şuradan bir oyuncak bebeğimle oynayayım. Çıkır çıkır. Ya hadi uyuyalım biz. Hopiş hopiş. Hopiş. Uyuyamıyorum. Ben en iyisi ablamdan gizli bir şey yapayım. Ablam uyumuş mu? Uyumuş. Ondan gizli bilgisayar oynayabilirim. Çıkır çıkır gir gir gir. Roblox'a gir. Dın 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 dın. Alo.
Kızım, yatma saatiniz geldi. Yattınız mı?
Anne yattık ya. Zaten
Telefonu açtığına göre yatmamışsın kızım. Hadi yatağına geç. Ablan uyudu mu?
ablam uyudu, üst katta uyuyor yani. Üst kat keşke benim olsa ya. Üst katı neden bana vermedin anne ya? Çıkır sinirlendim sana. Uyuyamıyorum ya. Ben parkta oynayayım bari. Parkta oynayayım. Badem sen ne yapıyorsun? Ya uyku vaktin geldi senin Badem.
Olsun, uyku vaktinden önce seni bir oynatabilirim. Oyna badem oyna. Oyna badem. Ama neyse, artık benim de parka gitme zamanım geldi. Bir saat sonra. Sıkıldım parkta. Ablam uyanmış olmalı. Sabah oldu. Ablacığım ben biraz parka gitmiştim. Ben önceden uyandım da. Evet, parka gitmiştim biraz da. Yok yok, koymam ben. Ayrıca şu an saat 12. Öğlen. Ben saat 11'de gittim, bir saat. Ben gidiyorum. Anneme söyleyemezsin. Dırın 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 dırın. Aman artık annemin telefonu da açmayacağım ya, ablam açar. Ablam açarsa söyler. Alo anne.
Alo.
Oy.
Ne yapıyorsunuz siz? Aa, benim kızım öyle şeyler yapmaz. İyi bakalım, göster bakalım. Bana yollarsın WhatsApp'tan. Aa, benim kızım o kadar yapmaz yani öyle şeyler. Ben bilirim ben kızımı.
Ay.
Evet, sen de benim kızımsın. Benim kızlarım öyle şeyler yapmazlar. Bak eğer öyle bir şey olduysa sen de kardeşine bak. İkiniz de kardeşinize bakın.
Ay. Umarım bilmez yani annem. Ya. Neyse ben de burada birazcık oynayayım. Anne!
Kızım ya. Ben hep sizi izliyordum.
Anne sen geldin mi ya?
Ben hiç gitmemiştim ki. Bakalım bunlar ne yapıyor diye hep sizi izliyordum ben.
Ha tamam anneciğim, ben gidiyorum. Oo, koş koş koş.
Evet, hemen eve gidiyorsun.